Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Adobe Photoshop C S altıda logo nasıl yapılır onu göstereceğim. Ben şöyle kolay bir logo buldum ee, internetten. Ee, siz kendinize özel çizerek yapıp, yapıp fotoğrafını çekip buraya atıp e, yapabilirsiniz. Çok karışık olursa çizmesi zor olur arkadaşlar. Ee, şimdi yeni bir katman oluşturuyoruz. Katman bir olarak çıktı. Bakın şu hemen çöp kutusunun yanında olan ve buradan kalem aracını seçiyoruz. Bir yere tıklayıp bir yere tıklayıp hop şöyle yaptık. Buraya tıklayalım. Buraya, buraya şöyle. İnşallah sesim iyi geliyordur. Şunu şöyle. Tamam. Şuraya karşısına basıp hop oraya basmayacaktık. Hayır. Yanlış yaparsanız buradan silebilirsiniz. Oraya bas. Shift'e basılı tutarak basın arkadaşlar. C T R L ile düzenlenmiyor ya. Evet, C T R L C T R L'ye basılı tutarak düzenledim. Evet, şuraya basıyorum, hop. Tamam. Ben nelere basıyorum ya? Bunu nasıl yapacağız? C T R L'ye basılı tutarak şuraya seçeceğiz. Şuraya basıp yine C T R L'ye basılı tutup hop hop. Evet, gördüğünüz gibi yine C T R L'ye basılı tutarak oraya seçiyoruz. Hop basıyoruz. Oraya bastık. Öyle ona göre de çiziyoruz. Evet, çizdik. Katmanın üzerine çizdik. Şimdi e, C T R L basılı tutarak hepsini seçiyoruz. E, seçtik ve buradan boyayı alıp bunu büyütüyoruz ve Boyuyor muyduk ya? Dur bir dakika. Şunları bir silelim. Arkadaşlar hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim sonunda. Öğrendim nasıl olduğunu. Şimdi ee, C T R L'ye basılı tutarak hepsini seçiyoruz. Seçtik mi? Bakın şöyle noktalar çıkması lazım. Evet. Sonra buradan seçime basıyoruz ve buradan sıfır deyip tamam diyoruz. Ve böyle bir şeyler çıkıyor arkadaşlar. Ee, bunu yeni bir açtığımız katmanla e, bunun içini boyayacağız arkadaşlar. Mesela evet. Bakın şu an ben boyuyorum. Ama şurayı ben unutmuşum arkadaşlar. Oraya boyayamıyorum. Ama diğer kısımları boyayabiliyorum. Görüyorsunuz şu an. Mesela hangi renk? Kırmızıya boyayalım. Gördüğünüz gibi böyle efekt verebiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ee, bence çok güzel oldu. Hani logo yapmak için çok işe yarıyor. Ee, şur- şuradan bir yerden buldum onu. Mesela Android'e çizebilirsiniz işte. Ne diyeyim vallahi burada yani çok işinize yarayacak. Hatta kendi elinizle bile çizerek logo yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, neyse gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Şimdi ben buna efekt vermek istiyorum. Mesela mavi efekt. Bunu mesela şöyle mavi rengi seçelim ama fazla olmasın. Ve buradan opaklığını biraz düşüreceğim. Çok düşürüyorum. Evet, gördüğünüz gibi e, verdim. Efekt verdim. Vermeye çalıştım daha doğrusu. Ee, bence çok güzel oldu hani bu yapmamız. Bir yüz yapalım. Yüz yapınca tam boyanıyor. Şu orayı düzeltmeyi unutmuşum sadece. Bakın yeni katmanda pür olarak gözüküyor arkadaşlar. Ee, bugünlük bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar.